Canlarım, hepinize yeniden merhabalar demek istiyorum. Gerçekten hani bazen düşünüyorum. Düşünmekten öte kayboluyorum aslında. O boşlukta salınıyorum. Ve şöylece etrafıma bakıyorum. Ee, sonra Kur'an-ı Kerim'i, yani aslında anımızı kuran hakikatimizi diyebilirim ki insan ve Kur'an ikiz kardeşi zaten. O Kur'an-ı Kerim'i okumaya başlamadan evvel neden Euzu Besmele okuduğumuza odaklanıyorum. E sonrasında baktığımda şeyleri gören bizlerin, yani şeytanın taşlanmasından sonra ancak Kur'an'ın peçesi bizlere açılabiliyor ki Euzu Besmele Kur'an okunmadan önce mutlaka okunması gerekiyor. Ancak öylelikle o şeytan, yani şeyleri gören o egosal tarafımız belki yok olduğunda, kaybolduğunda ki zaten aslı yok. E ne olur? Ancak o zaman B sırrıyla belki de onun rahmaniyeti ve rahimiyetiyle ki gayrısı yok, alem onun namına okunabilir, seyredilebilir, şahitliği yapılabilir. Ayşe, Fatma, Ali, Ahmet algısıyla yaşıyoruz. Evet, bir mahluk olduğumuzu düşünüyoruz ki halk olunan alemde her şey ve her kimse hani hadis hükmündedir ve mahluktur. Ama aslı itibariyle, özü itibariyle bakılırsa, yani batınen bakılırsa da haktır. Yani bizlerin dışı, yani zahiri halk, batını yani içi ise nedir? Haktır. Evet, dışı anlamda mahluk olarak kendimizi değerlendirirsek evet sonlu sınırlıyız, zamana mekana bağlıyız, atomik bir bedenimiz var. Ama batınen baktığımızda ise sonsuz sınırsızız, zamandan mekandan tamamıyla ari, o inanılmaz boşluğun tam da merkezinde, yani andayız. E bu anlamda baktığımız zaman biz dışı içi, yani zahiri batını ve bir yerde de sonluyu sonsuzu, yani o iki denizi belki de birleştiren, cem eden varlık alanıyız. Kısacası Allahü Teala bütün alemin aslında özeti olan o küçük insan olan o Adem'e halife dedi ve yeryüzünde bir halife kılacağım dedi. Ceale kelimesi kullanılıyor burada. Ve ne oldu insan bu anlamda? Halk olundu. Evet, sonlu sınırlı bir madde olarak göründü, bir kimse olarak göründü belki ama o aslında Hakk'ın nazarında onun göz bebeği oldu.
Çünkü hak boyutunda o inanılmaz boşlukta onun manaları var ve sonsuz sınırsız olasılıklar şeklinde kuantum alan olarak da tanımlanabiliyor. Ve o manalar ne yaptı? Alemde zuhur ettiğinde aslında insanın içi dışına çıktığında diyebiliriz. Çünkü insan dışarıda kendi içini seyreder ve onun gözü üzerinden de, yani ins üzerinden de seyreden yine kendisi olur. Evet canlar, kısa bir okuma yapmaya gayret ettim. İnşallah istifade edilir. Tekrarlar oluyor tabii ki. Kur'an-ı Kerim'de de zaten birçok mana tekrar ederek dile geliyor. Tekrarda şifa var bence, aydınlanma var. Çünkü her okunan mana her bir tekrarda belki farklı pencerelerden bize açılıyor. O yüzden istifade etmek nasip olsun diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Selametle inşallah.